Ünlü İslam düşünürü El-Kindi, felsefe bir sanattır. Ama insan sanatlarının değer ve mertebe bakımından en üstüdür der. Dolayısıyla insanın felsefe icat etmesi, insanlık tarihinin en büyüleyici işlerinden biridir. Peki felsefe gerçekten Antik Yunan'da mı ortaya çıktı? Veya diğer medeniyetlerde neden ortaya çıkmadı? Gelin hep beraber bu soruları kısaca cevaplamaya çalışalım. Felsefe, İsa'dan önce altıncı yüzyılda İonya kıyılarında, bugünkü Batı Ege'de, Antik Yunan'ın yedi bilgesinden biri olarak kabul edilen Thales ile başlar. İşte felsefenin ilk kıvılcımlarının çıktığı yer burasıdır. Peki neden Antik Yunan'da başka kültürler değil? Felsefe neden Mısır piramitlerinin gölgesinde, Mezopotamya'nın bereketli topraklarında ya da Hint Vadisi'nin mistik atmosferinde değil de Antik Yunan'da doğdu? Bu sorunun öncelikli cevabı özgür bir düşünce ortamı ve demokrasinin olmasıdır. Ancak Antik Yunan'daki demokrasi ve özgür düşünce herkesin her şeyi söylediği bir ortam değildi. Peki o zaman kimler söz söyleme hakkına sahipti? Bu sorunun cevabı hane sahibi yetişkin erkekler. Yani Atina'da eşitler arasında bir eşitlik ve özgürlük anlayışı vardı. Hane sahibi ile bir köle eşit değildi. Aynı düzlemde olanlar arasında bir eşitlik ve onların sahip olduğu ve kullanabildiği bir demokrasi vardı. Bu yapının özelliği merkezi bir dini veya siyasi otoritenin baskısının nispeten daha az olmasıdır. İnsanlar dogmalara sıkı sıkıya bağlı kalmak yerine farklı fikirleri tartışma ve sorgulama imkanı buldular. Dolayısıyla örgütlenmelerini şehir bazlı yapmışlardı ki buna şehir devleti denilecekti. İkinci olarak karşımıza deniz ticareti ve kültürel etkileşim çıkar. Yunan dünyası deniz ticareti sayesinde farklı kültürlerle sürekli etkileşim halindeydi. Bu etkileşim farklı düşünce sistemleriyle tanışmayı ve kendi geleneksel inançlarını sorgulamayı tetikledi. Farklı bakış açılarıyla karşılaşmak zihinsel uyanış için güçlü bir itici güç oldu. Başka bir ifadeyle Mezopotamya, Mısır ve Fenike gibi kültürlerle yoğun etkileşim halindeydiler. Ticaret yalnızca malların değil, fikirlerin de taşındığı bir kanal haline gelmişti. Üçüncü olarak mitolojiden akla geçişi görürüz. Yunan mitolojisi zengin ve karmaşıktı. Ancak söz konusu evrenin işleyişi olduğunda tutarlı ve akla dayalı bir açıklama sunmaktan çok uzaktı. Felsefenin doğuşu mitolojik anlatılardan mantıksal ve doğal açıklamalara doğru bir geçişi temsil eder.
İlk filozoflar tanrıların iradesi yerine doğal nedenlerle olayları açıklamaya çalışmışlardır. Sonuncu madde olarak boş zaman ve refah karşımıza çıkar. Ki bu en önemli maddedir. Bazı Yunan şehir devletlerinde, özellikle Atina'da kölelik sistemi sayesinde özgür yurttaşlar düşünmeye ve tartışmaya ayırabilecekleri boş zamana sahipti. Ekonomik refah da entelektüel faaliyetlerinin gelişmelerine katkıda bulundu. İlerleyen haftalarda Atina'daki kölelik hakkında bir video yapacağız. Peki diğer medeniyetlerde durum nasıldı? Neden oralarda felsefe başlamadı? Örneğin Mısır'ın görkemli uygarlığı, Mezopotamya'nın bilgeliği ya da bu medeniyetler neden sistematik ve akla dayalı sorgulama biçimini aynı şekilde ortaya koyamadı? Elbette bu medeniyetlerde düşünceler, ahlaki öğretiler ve evrene dair merak vardı. Ancak felsefenin Antik Yunan'daki özgün doğuşunu farklı kılan bazı temel unsurları eksikti. Gelin videonun bu bölümünde de eksikliklere kısa bir bakış atalım. Öncelikli olarak bu medeniyetlerde karşımıza sıkı merkezi bir otorite ve dini dogmalar çıkar. Mısır ve Mezopotamya gibi kültürlerde güçlü merkezi otoriteler ve yerleşik dini inanç sistemleri düşünce özgürlüğünü kısıtlıyordu. Toplumsal düzenin korunması adına sorgulayıcı ve eleştirel yaklaşımlar hoş görülmeyebilirdi. Örneğin Mısır'da Firavun Tanrı kralı olarak kabul edilirken Mezopotamya'da rahipler en üst dini mertebeyi ve siyasi gücü temsil ediyordu. İkinci olarak karşımıza bilginin pratik amaçlı kullanılması çıkar. Bu medeniyetlerde bilgi birikimi genellikle pratik ihtiyaçlara yönelikti. Örneğin Mısır ve Sümer'de tarım, sulama, inşaat, astronomi ve matematik gibi alanlarda önemli gelişmeler kaydedilmişti. Ancak bu bilgiler doğanın temel ilkelerini soyut ve teorik düzeyde anlama kaygısından ziyade günlük yaşamı kolaylaştırmaya odaklanıyordu. Üçüncü olarak karşımıza mitolojik ve dini açıklamaların baskınlığı çıkar. Bu medeniyetlerde evrenin ve olayların açıklamaları genellikle mitolojik ve dini anlatılarla doluydu. Tanrıların eylemleri ve iradeleri doğal olayların temel nedeni olarak görülüyordu. Akla ve doğaya dayalı açıklamalar yerine mistik ve dini yorumlar hakimdi. Örneğin Sümer mitolojisi yaratılışı ve evrenin işleyişini tanrıların arasındaki ilişkilerle açıklıyordu. Dördüncü olarak tartışma kültürünün eksikliği karşımıza çıkar. Antik Yunan'da, özellikle Atina'da kamusal alanda tartışmaların yapıldığı, farklı görüşlerin çarpıştığı bir ortam oluşmuştu. Temel amaç insanların birbirlerine ikna etmesiydi. Kimileri sofistlerin yöntemi olan retoriği kullanıyor, kimileri Sokrates'in yöntemini. Ama gün sonunda kimin kaybettiğinden çok aklın kazandığı bir ortam oluşuyordu. Evet, Sokrates konusuna geleceğiz ilerleyen videolarda. Diğer medeniyetlerde de bilgelik arayışı ve düşünceler mevcuttu. Örneğin Mısırların Ölüler kitabı toplumsal öğretiler ve ölümden sonraki yaşam üzerine düşünceler içerir. Mezopotamya'da Hammurabi kanunları gibi hukuki metinler adalet ve toplum düzenine dair sözde felsefi çıkarımlar sunar. Hint felsefesi ise Upanishadlar ve Bhagavad Gita gibi metinlerle etiğin konusuymuş gibi görünen sorgulamalar içerir. Ancak bu düşünceler Antik Yunan'da ortaya çıkan sistematik, akla dayalı ve eleştirel sorgulamanın yanına bile yaklaşamaz.
Sonuç olarak felsefenin Antik Yunan'da doğuşu bir dizi tarihsel, kültürel ve sosyal faktörün kesişimiyle mümkün olmuştur. Özgür düşünce ortamı, kültürel etkileşim, mitolojiden akla geçiş çabası ve tartışma geleneği. İşte bunlar tam da neden felsefe Antik Yunan'da çıkmıştır sorusunun cevabıdır. Bu videonun da sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.